Herkese merhaba. Bugün çok sevdiğim bir tatlı olan sütlaç tarifini paylaşıyorum. Hem kolay hem de çok lezzetli. İşte malzemeler ve yapılışı. Malzemeler: bir su bardağı pirinç, bir buçuk litre süt, bir su bardağı toz şeker, bir paket vanilin, bir tatlı kaşığı nişasta isteğe bağlı, tarçın, üzeri için. Yapılışı: pirinçleri yıkayıp tencereye alın, üzerine iki su bardağı su ekleyin ve pirinçler yumuşayana kadar kaynatın. iki sütü ekleyin ve karıştırarak kaynatmaya devam edin. Kaynadıktan sonra ocağın altını kısın, pirinçler iyice yumuşayana kadar pişirmeye devam edin. üç. Şekeri ve vanilini ekleyin, karıştırarak pişirmeye devam edin. Eğer kıvamını biraz daha yoğun isterseniz nişasta da ekleyebilirsiniz. dört. Karışımı kaselere dökün ve soğuyana kadar bekleyin. Üzerine tarçın serpip soğutun. Beğenirseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşmek üzere.